Adana İstanbul uçağı yolcularından Demir Yaman. Danışmada bekleniyorsunuz. Lütfen danışmaya.
Ben Demir Yaman, beni anons ettiniz.
Evet efendim, telefonunuz var, buyurun.
Alo. Kimsiniz?
Demir.
Anne? Hayırdır? Alo. Anne duyuyor musun?
Demir. Adnan kayıp oğlum.
Anlamadım.
Demir galiba çocuğu kaçırdılar oğlum.
Adana'ya uçak kaçta?
Hemen kontrol ediyorum efendim.
Züleyha. Sana çorba getirdim. İstemem. Bir kaşık iç ne olur. İstemem. Kurban olayım güçten kuvvetten düştün iyice. Hadi bir kaşık iç. Kuvvet olsun sana. Hadi.
İstemem dedim. İstemem Gülten, ben oğlumu istiyorum. Oğlum nerede Gülten? <laughs> Allah'ım oğlum nerede? Allah'ım iki saatte veremiyor Gülten. Dokuz saat oldu. Dokuz saattir aç Gülten. Oğlum nerede? <laughs> Çıkınca elini burama koyuyor biliyor musun? O minicik elini buraya koyuyor. Anne ben acıktım diye bakıyor bana. Allah'ım oğlum. Allah'ım oğlum nerede? Bir şey oldu. Açlıktan böyle biri bir şey mi yaptı Gülten oğlum nerede?
Yok, yok kötü düşünme.
Oğlum.
Kurban olayım kötü düşünme.
Allah'ım ne olur oğlumu bana geri ver ne olur Allah'ım ne olur.
Kurban olayım merak ettin kendini ne olur. Hadi ne olur topla kendini.
Oğlum.
Anne. Nasıl gider bu çocuk evden?
Bilmiyorum oğlum, herkese sorduk.
Demir, her yere baktık. Yok. Bir de ormana bakalım istersen.
Ya ne ormanı Cengo. Bu şerefsiz nasıl girdi bu eve? O Yılmaz neredeyse çocuğum orada.
Onun kaçırdığına emin misin Demir?
Başka kim olabilir ki?
Beyim! Beyim! Demir beyim! Beyim, Huğlardan Müslüm'ü öğle vakti bebek arabası iterken görmüşler.
Müslüm'ü mü?
Rüstem'in oğlu Müslüm mü?
He.
Demir dur, önce bir emin olalım oğlum.
Dur dur.
Ben de geleyim, dur.
Anne evde kal.
Demir,
Hayır, Züleyha'nın yanından ayrılma.
Allah aşkına karakola.
Tamam tamam, tamam hünkârım. Burada yok.
Müslüm'ü oğlumun arabasını iterken görmüşler. Oğlum nerede?
Ne oğlu ağam? Müslüm ne etsin sen oğlun ağam?
Bana yalan söyleme.
Ekmek Kur'an çarpsın benim bir haberim yok ağam. Benim bir haberim yok ağam.
Ulan huğları yaktım diye mi böyle yapıyorsunuz bana? He? Size iş verdim, aş verdim, barınak verdim. Nasıl yaparsınız lan bunu?
Demir.
Ekmek Kur'an çarpsın haberim yok.
Demir.
Müslüm, oğlumun arabasını iterken görmüşler seni.
Ne oldu ağam? Ne arabası?
Bak bana yalan söyleme. Oğlum nerede? Doğruyu söyle bana.
Ağam bütün gündür tarladaydım. Kime istersen sor.
Bana yalan söyleme!
Demir. Belli ki bir yanlış anlaşılma var. Gidelim kardeş.
Uzun tarladaydık ağam. Soğan topluyorduk. Müslüm de sabahtan beri yanımızdaydı. İsterseniz Cemal abiye sorun.
Eğer bir ilginiz varsa, eğer bir alakanız varsa hepinizi mahvederim.
Demir, belli ki bunlarla bir alakası yok kardeşim. Hadi gidelim. Hadi.
İbo gel buraya. Kim dedi sana Müslüm arabayı görmüşler diye?
A- a- aşağı köylerden Belenler.
Ne dediler?
İşte Müslüm'e benzeyen biri bebek arabası itiyormuş.
Benzeyen mi? Ulan Müslüm'ü görmüşler demedin mi bana?
Ya, yanlış demişim ağam.
Ulan seni gebertirim lan.
Demir, Demir, Demir. Tamam.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Demir, Demir. Topla kendini kardeşim, sakin ol, gözünü seveyim.
Nasıl sakin olayım ya? Çocuğum kayboldu.
Demir bak, Demir bulacağız. Bulacağız. Biz bulamazsak jandarma bulacak. Jandarma gidelim.
Hayır. Hayır, jandarma yok. Jandarma yok.
Peki jandarma yok. Bak olanların huğlarla bir alakası yok, tamam mı? Doğru diyorsun. Yılmaz denen işi bu.
Onu geberteceğim, onu parçalarına ayıracağım.
Evlat, benim bu hayatta tek bir hasmım oldu. Onu da bu silahla vurdum. Pişman mısın diye soracak olursan, insanın hamuru biraz karışıktır. İyi maya da vardır, kötü maya da. Yaradan ikisini bilmiş de koymuş içimize. Şimdi sana iyi mayaya teslim ol diyemem. Çünkü öyle bir an gelir ki daha büyük bir şey için iyiliği bir tarafa koyman icap eder. Ama kötü maya seni ele geçirirse o kötü işte. İnsanlıktan çıkarsın. İnsanlıktan çıkınca da yaşama daha iyi. Ah. Sen sen ol, içindeki kötü mayayı dizginle.
Al bu tabanca senin. Nasıl olsa bulacaksın. Madem bulacaksın bunu al. Ama iyi biliyorsun şunu. Can almak aynı zamanda can vermektir.
Biliyorum baba. Ben de can aldım biliyorum. Baba, pişman mısın peki?
Şimdi sana pişmanım demeyi çok isterdim ama değilim. Demek kamil insan değilmiş.
Bulamadınız mı hala oğlumu?
Demir arıyor, bulacaktır. Züleyha, Züleyha! Züleyha nereye gidiyorsun? Allah aşkına gecenin bu vakti nereye gidiyorsun kızım? Dur, dur!
Burada oturup bekleyemem, bekleyemem.
Ama tamam ama bir yere gidemezsin. Dur, dur be kızım, dur. Saniye. Gelin kızım. Züleyha'yı odasına çıkaralım. Tamam, tamam kuzum, tamam ya.
Burada oturup bekleyemem. Oğlumu bulacağım, bırak. Allah aşkına bırak. Oğlumu bulacağım. Bırak, bırak.
Dur kızım, tamam Züleyha, tamam yavrum, tamam ne olur sakin ol kızım, sakin ol.
Of oğlum. Aç kapıyı büyük hanım. Aç kapıyı, oğlumu bulacağım. Aç kapıyı. Büyük hanım aç kapıyı, oğlumu bulacağım. Büyük hanım aç kapıyı, oğlumu bulacağım. Büyük hanım aç kapıyı, olur oğlumu bulacağım. Aç, aç. Büyük hanım.
Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Allah'ım evladımıza sağ salim kavuşmamıza nasip et ya Rabbim. Allah'ım bize yardım et.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.